Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün oyunun bize ücretsiz verdiği mega kutuyu açacağım. Açacağız daha doğrusu. İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar şöyle arayayım. Gerçi her türlü elim görünüyor değil mi burada? Aynen. Neyse. Arkadaşlar bu arada Sokak Ninjası T R'yi aldık. Şuradan göstereyim. Zaten onun da videosunu attım. İzlediyseniz. Baya güzel. Ama gerçi biriktirip durun bir P S'e bakalım be. Yok ya, biriktirilemezmiş. Bence iyi seçim yaptık. Bir şunu da düşündüm, bunu mu alsam onu mu alsam diye de o daha mantıklı. Neyse arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açacağız. Şimdi bir totem yapacağım. Allah'ım inşallah import çıkar. Allah'ım inşallah import drop çıkar. Amin. Allah'ım inşallah import drop çıkar. Bismillah. Açıyorum arkadaşlar. altı yazdı. Vallahi altı yazdı. Billahi altı yazdı.
Şey, çerçeve mi çerçevesi mi?
Arkadaşlar arkada biraz ses olabilir. Üzgünüm. Neyse. Açıyorum. Vallahi import çıkar dedi inşallah. Abi inşallah bir karakter çıkarız ya videoda. Şöyle abi. Abi inşallah karakter. Ya yıldız gücü çıktı ya, olsun. Ekran görüntüsü alacaktım yanlışlıkla. Bu da bir şey arkadaşlar. Hiç ücre- ücretsizden altı yazdıramamıştım ne yazık ki. Şöyle bakalım. Max'in ikinci yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Bu. Bu daha güzel. Ben bunu daha çok seviyorum. Bu iyi oldu o yüzden. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı. Siz de belki bu taktiği yapabilirsiniz. Ben de işe yarıyor.
Maliyeti zaten belli bunların diyor.
İnşallah import drop çıkar diyeyim.
Tanıdık diyor.
O zaman oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hepiniz görüşürüz. Çok ses var bir de. O yüzden hepinize görüşürüz. Bay bay.
Yok oğlum, fatura almayacağız.